Merhaba, ben Murat. Bugün sizlere neden Japonya'yı seçtim sorusunun cevabını anlatmak istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Aslında bu soruyu ilk videomda kısaca değinmiştim. Ama bu kez biraz daha derinlemesine ve detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum. Çünkü Japonya benim için sadece bir yer değil, bir his ve bir yaşam tarzı ve olmak istediğim şeyin adeta yansımasıydı. Japonya'yı seçmemin aslında tek bir sebebi yok. Bu birden fazla duygu durumumun ve hayalimin ve aynı zamanda merakımın bir araya gelmesiyle oluştu. Kültürüyle, insanlarıyla, doğasıyla ve hissettirdiği o farklılık hissiyle beni kendine çeken bir ülke oldu Japonya. Bugün hepsini teker teker anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Japonya'nın kültürüne ve insanlarına duyduğum hayranlıktan bahsetmek istiyorum. Japonya'yı seçmemdeki en büyük etkenlerden biri Japon kültürüne olan hayranlığım. Japon kültürü hem çok eskiye dayanıyor hem de modern hayatla iç içe olması gerçekten bambaşka bir şey. Düşünsenize, bir yanda yüzyıllardır değişmeyen gelenekler var ve bunlar hala günümüzde bile devam ediyor. Bir yandan da çay seremonileri, işte samuray hikayeleri, diğer yandan teknoloji ve inovasyonun en ileri seviyesinde bir yaşam standardı var bu ülkede. Ama benim asıl etkilendiğim şey Japonların hayata karşı olan bakış açıları. Onların disiplini ve işlerine duydukları saygı, birbirlerine gösterdikleri nezaket gerçekten paha biçilemez ve çok farklı. Burada kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama herkes birbirine nezaketini göstermek zorunda. Bunu Japonya'ya da turistken bile hissetmiştim. Japonlar başkalarına duydukları saygıyı sadece insanlarla bile sınırlı tutmuyorlar. Aynı zamanda doğaya, hayvanlara, hatta eşyalara bile aynı özeni gösteriyorlar. Bu gerçekten, bu yaklaşım beni her zaman çok etkilemiştir küçüklüğümden beri. Bir de şöyle bir şey var. Japonya'da insanlar her şeyin bir anlamı olduğuna inanıyorlar. Tabii ki bunu tüm insanlar diyemeyeceğim. En azından benim tanışmış olduğum insanlar diyebilirim. Küçücük bir jestin bile, basit bir kelimenin bile bir ruhu, bir derinliği var. Bunu zaman geçtikçe hissedebiliyorsunuz yani nasıl söylemem gerektiğini. Ve ben böyle bir kültürün parçası olmak istedim desem sanki daha doğru ifade etmiş olurum kendimi. Japonya'yı seçmemin bir diğer sebebi de doğası ve estetiği. Japonya 4 mevsimi yaşayan mükemmel bir ülke. Her mevsim kendi içinde Japonya'da bence mükemmel. Ben en çok sonbaharları ve ilkbaharı seviyorum. İlkbaharda sakura ağaçlarının çiçek açtığı o masalsı atmosfer gerçekten benim için paha biçilemez. Sonbaharda ise kırmızı ve altın tonlarına bürünen o muhteşem ağaçlar. Bu kadar güzel bir doğanın içinde insanın huzuru bulmaması işten bile değil. Yani huzur buluyorsun. Ama Japonya'nın doğası sadece bu kadarla sınırlı değil. Japon bahçeleri muhakkak hepiniz duymuşsunuzdur. Ah Japon bahçeleri diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu videoda onlardan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Hemen sizin videonun bu kısımlarına bahçelerden kesintiler koymaya çalışayım bu videoya.
Japon bahçelerinde her taşın, her bitkinin bir anlamı var. Düşünsenize, bir bahçe sadece güzel görünsün diye değil, bir hikaye anlatsın diye tasarlanıyor yani. Böyle bir düşünce tarzı var. Bunu duyduğumda gerçekten bundan da çok etkilenmiştim. Japonya'da doğayla uyum içinde yaşamak bir sanat gibi aslında. Evlerin mimarisi olsun, bahçe düzenlemeleri olsun, hepsi bir doğanın bir parçası. Her şey doğayla uyumlu ve ben bu uyumun bir parçası olmayı çok seviyorum. Japonya'nın doğası sadece güzel görünmekle de kalmıyor. Aynı zamanda insana huzur veren bir yapıya sahip. İlk sakura sezonumu sanıyorum Kyoto'da yaşadım. O an kendimi cennette gibi hissetmiştim. Evet, özellikle Kinkakuji. Onun da resmini bu yere dilimde dönmedi. Buraya koyarım. Bu bahçede gezerken Japonya'nın doğayla uyum içinde yaşadığına %100 emin oldum yani ve mükemmeldi. Bu his gerçekten paha biçilemez. Evet, bu karşınızda Kinkakuji. Muhakkak bu hissi deneyimleyin. Hatta bu anımı annemle de paylaşmıştım bir gün. Aradan yıllar geçti ve annem beni ziyarete geldi Japonya'ya. Ona bu bahçeleri gezdirdim. İşte daha önce telefonda konuştuğumuzda bana diyordu ki oğlum işte orada meyve sebze yokmuş. Bazı şeylerden mahrum kalıyorsun. Hiç yiyemiyorsun. Üzülüyorum öyle şeyleri duyunca falan diye. Seni görmeye gelene kadar üzülüyordum. Böyle düşünüyorum diyordu yani. Telefonda da söylemişti az önce söylediğim gibi. Ama Japon meyvelerini, elmalarını, armutlarını tattığında ve bu bahçeleri gördüğünde bana dedi ki sen dedi asıl cennette yaşıyormuşsun dedi yani. Biz de senin zorda olduğunu düşünüyorduk dedi. İşte ne bileyim güzel meyveler yiyemiyor diyordum ama sen gerçekten cennetteymişsin dedi. Annemin o dediği an benim için gerçekten çok özeldi. Sen bana iyiyim diyordun, ben inanmıyordum ama şu anda inandım dedi. Gerçekten o an çok güzeldi benim için. Japonya'da yaşamanın ne kadar özel bir şey olduğunu anneme de hissettirebilmiştim yani sonunda. Bu an benim için kıymetliydi. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bir diğer söylemek istediğim içimden gelen bir ses ve merak duygusu. Ben çocukluğumdan beri içimdeki bir merak duygusu var yani. Merakımın peşinden hep gitme isteği var. Bu Japonya ile ilgili değil sadece. Merak ediyorum her şeyi yani. Nasıl bu böyle oluyor? Nasıl böyle oluyor? Nasıl böyle oluyor? Ve Japonya'da aslında tam bugün bile anlamlandıramadığım şey bu içimden gelen bir ses. Ve bunu destekleyen merak duygusu beni zannediyorum ki Japonya'ya içimdeki bir ses yönlendirdi en çok da. Bu içimdeki ses, evet, şimdi de düşündüğümde gerçekten beni açıklamak çok zor yani bunu. Sadece hissedersiniz ya hani bazı şeyleri kelimelerle ifade edemezsiniz. İşte benimki de böyle bir his. İçten gelen bir çağrı gibi. Benim için Japonya böyle yani. Kelimelerle ifade edilemeyen ya da kendimi burada bulacağım gibi ya da ne bileyim Nirvana'ya burada ulaşacağım gibi hissettiğim bir yer. Bu his hala içimde. Bu merak da hala içimde. Bu keyif benim her zaman bu keyif almama neden oluyor. Bir de merak duygusu var tabi. Japonya sizin de bildiğiniz gibi diğer ülkelerden o kadar farklı, o kadar farklı ki dili olsun, ne bileyim yazısı olsun, yemekleri olsun, günlük yaşamın ritmi olsun. Farklı bir kültürün içine dalmak yani böyle çok farklı Bir atmosfer, onu keşfetmek. İşte bu beni motive etti her zaman. Japonya'da her gün yeni bir şey öğreniyorsun mesela. Tabii ki yeni bir ülke olduğu için sana da yeni bir harita. Japonlar nasıl yemek yiyor, nasıl düşünüyor, nasıl yolda yürüyorlar, köpeklerini nasıl gezdiriyorlar, çevreye ve doğaya nasıl önem veriyorlar. İşte daha sonradan belli bir yaştan sonra yaşamaya başladığın için her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Atıyorum Japonya'da telefonlar nasıl oluyor? Ne bileyim Japonya'da kredi kartı nasıl alınıyor? Japonya'da kredi nasıl kullanılıyor? Japonlar tatilde neler yapıyor? Yani her köşe başında sizi şaşırtan bir şeyle muhakkak karşılaşıyorsunuz. İşte bu keşfetme arzusu beni bugünlere getirdi. Böyle diyorum yani kendime. Ve bu öğrenme ve ne diyeyim keşfetme süreci inanılmaz keyif veriyor insana. Tabii böyle şeyleri seviyorsanız. Ben sevdiğim için söylüyorum. Yeni bir şeyler öğrenmek, denemek. Belki bakarsınız 10 yıl sonra başka bir ülkede yeni bir hayatı deneyimliyorum. Bir de Japonya'yı seçmemde şunu da söylemek istiyorum. Maddiyatın hiçbir etkisi olmadı. Japonya'ya zengin olmak için gelmedim. Daha büyük bir ev veya da daha fazla para ya da hayatta daha fazla bir prestij peşinde koşmadım. Şunu da eklemem gerekiyor. Japonya'ya gelmeden önce böyle düşünüyordum. Hani Japonya'da prestij sağlarım değil de yani Türkiye'deki hayatımda işte bunlar önemli şeyler. Ama Japonya'ya geldikten yıllar geçtikten sonra böyle şeylerin aslında çok önemli olmadığını fark etmeye başladım. Zaten Japonya benim için tamamen içinde olmak istediğim, nasıl diyeyim, bir oyun. Yani dünya hayatı bir oyundan ibaretse bu oyunu Japonya'da oynamak istedim yani. Ve belki kendimi burada bulabileceğimi düşündüm ve kısmen bulduğuma da inanıyorum zaman zaman. Ama tabii ki henüz daha tam olarak kendimi bulamadım. Yani beni buraya çeken şey belki de daha önce hiç farkına bile varmadığım arayıştı. Bu herkeste olabilir. Ruhumda eksik bir parçayı tamamlamak istersin ya bazen yani. Ben de istiyordum ve Japonya'da bunu kısmen az önce de söylemiş olduğum gibi kısmen bana bunu hissettirdi ve hala bugün bile bunu bana hissettiriyor ve bu gerçekten bu keyif paha biçilemez. İlkokulda ya da ortaokulda sanırım, lisede de söyleyen hocalarım var mıydı? Şu an anımsayamadım. Hep derler ya sevdiğin bir işi yap. Sevdiğin bir işi yaparsan hani hiç çalışmazsın, çalışmamış gibi olursun falan diye klişe laflar vardır ya. Bence sevdiğiniz yerde yaşamak da buna dahil edilebilir. Bunu bizzat deneyimledim, yaşadım. Bu ülkenin sakinliği, düzeni ve hayata kattığı anlam beni her zaman etkilemeye devam ediyor. Yani şöyle demem gerekir size. Japonya'da her şeyin bir ritmi var. Trafikte bir düzen var mesela. Sokakta bir huzur var. İnsanlar arasında bir sessizlik var ama aynı zamanda bir anlayış da var. Bu düzen kaos içinde kaybolmuş hissettiğim zamanlarda beni buraya çekti. Ya şimdi Japonya'yı bu kadar övüyorsun, bu kadar övüyorsun, bu kadar övüyorsun ki bu anlaşmalı falan bir video değil. <laughs> Öyle düşünmeyin. Ama tabii ki realiteden de uzaklaşmamak lazım. Gerçekler de var yani. Her şey mükemmel değil Japonya'da. Japonya'da yaşamanın kendine has zorlukları da var. Özellikle Japonya'da yaşamaya başladığınız ilk başlardaki yabancı olmak, farklı bir kültürle uyum sağlamaya çalışmak başlarda gerçekten yorucu olabiliyor. İnanılmaz yorucu olabiliyor yani. Hep Japonya'nın iyi taraflarından bahsettin diyorsun ama bizim için söylüyorum yani Türkiye'den gelenler için Bambaşka bir kültür, bambaşka bir level, seviye, artık ne diyorsanız. Ama şunu söylemem gerekiyor. Bu zorlukların içinde bile bulmasını bilene bir huzur var. O kadar zorluğun içerisinde bile huzuru bulmak mümkün. Bu konuda dürüst olabilirim. Ama az önce de söylemiş olduğum gibi her şey toz pembe değil. Özellikle bir yabancı olarak burada yaşamaya başladığınızda. Yani daha nasıl anlatabilirim bilemiyorum ama yani Japonya'da zorlukların bile bir düzeni, bir seviyesi var. Bu ülke size mücadele etmeniz için gereken alanı ve aynı zamanda mücadele ettiğinizde başarabileceğiniz hissini veriyor. Başarabilirsiniz ya da başaramaz. Bunu bilemiyorum ama bu hissi veriyor. Bence bu bile başlı başına bir huzur kaynağı olabilir. Bir başka şey de Japonya'da hayata karşı bakış açımı değiştiren küçük minik minik detaylar oldu. Mesela şimdi örnek vermem gerekirse Japonlar doğayla gerçekten uyum içinde yaşıyorlar. Bahçelerdeki ağaçlar, bunu söyledim mi acaba az önce? Taşların yerleştirilişi bile çok anlam taşıyor yani. Çocukken böyle şeylerin bir insanı ne kadar etkileyebileceğini asla düşünmezdim. Ama şimdi bu detaylar aslında insanı gerçekten çok etkiliyor ve ne kadar büyük birer yaşam felsefesi olduğunu anlıyorum yani. Bir bahçede taşın durduğu yer bile senin baktığında o şeyden keyif almanı sağlıyor. Japonya'da yaşamak bana gerçekten hayatı daha farklı bir gözle görmeyi öğretti ve öğretmeye devam ediyor. Küçük şeyleri daha çok takdir etmeyi, her günün içinde bir anlam bulmayı, bazı günler hala bulamayabilirim. Ama benim için her şeyden değerli Japonya bana şunu öğretti diyebilirim. Hayatta asıl önemli olan şey sadece dışarıdaki başarılar ya da hedeflerimiz değil. Belli bir yaşa kadar böyle zannediyordum. Ruhunuzu besleyen ve size huzur veren bir yaşam bulmak, Japonya'da bunu bulduğumu hissediyorum ve bunun her şeyden daha önemli olduğuna tüm kalbimle bugün inanıyorum. Ruhunuzu besleyen, keyif aldığınız bir şey. Biraz önce de söyledim sanırım yani. Sevdiği işi yapan çalışmaz diyorlar ya, o hesap bu ülkede bana bu hisleri yaşatıyor ve o yüzden Japonya'yı seçtim. Sonuç olarak Japonya'yı seçtim çünkü burası benim ruhuma hitap eden bir yer. Bu ülkenin kültürü, insanları, doğası ve hayata karşı olan yaklaşımı bana her zaman ilham verdi. Eğer siz de Japonya'yı merak ediyorsanız ya da buraya gelmeyi düşünüyorsanız size tek bir şey söyleyebilirim. Deneyimleyin. Çünkü Japonya anlatılmaktan çok yaşanması gereken bir ülke olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden deneyimleyin. Ölmeden önce bence her insanın bir defa Japonya'dan yolunun geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa ya da Japonya hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlarda buluşabiliriz. Kanalın topluluk bölümünde konuşabiliriz. Ya da siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.